Inspector.
Müfettiş.
Explosive.
Patlayıcı.
Christian.
Hristiyan.
Manufacture.
Üretmek, imal etmek.
Tough.
Zorlu.
Sweep.
Süpürme, süpürmek, tarama.
Arms.
Silah, arma, kucak.
Genocide.
Soykırım.
Retail.
Perakende.
Trading.
Ticaret.
Obtain.
Elde etmek, edinmek.
Get away.
Uzaklaşmak.
Massive.
Ağır, yekpare.
Specialist.
Uzman.
Wannabe.
Özenti.
Exploit.
Sömürmek, istismar etmek.
Bent.
Kıvrılmış, bükük.
Addiction.
Bağımlılık, tiryakilik.
Counter.
Tezgah, sayaç.
Uninterested.
İlgisiz.
Pass up.
Fırsat kaçırmak, geçmek.
Current deficit.
Cari açık.
Bummer.
Hayal kırıklığı yaratan durum.
Gravity.
Yerçekimi.
Conduct.
Yönetmek, davranış biçimi.
Commonly.
Yaygın olarak.
Protest.
Protesto.
Lighting.
Aydınlatma.
Intellectual.
Entelektüel.
Interact.
Etkileşim.
Protest.
Protesto.
Gravity.
Yerçekimi.
Wannabe.
Özenti.
Bummer.
Hayal kırıklığı yaratan durum.
Retail.
Perakende.
Obtain.
Elde etmek, edinmek.
Specialist.
Uzman.
Christian.
Hristiyan.
Lighting.
Aydınlatma.
Get away.
Uzaklaşmak.
Commonly.
Yaygın olarak.
Tough.
Zorlu.
Counter.
Tezgah, sayaç.
Explosive.
Patlayıcı.
Arms.
Silah, arma, kucak.
Exploit.
Sömürmek, istismar etmek.
Uninterested.
İlgisiz.
Interact.
Etkileşim.
Trading.
Ticaret.
Manufacture.
Üretmek, imal etmek.
Pass up.
Fırsat kaçırmak, geçmek.
Conduct.
Yönetmek, davranış biçimi.
Intellectual.
Entelektüel.
Massive.
Ağır, yekpare.
Genocide.
Soykırım.
Addiction.
Bağımlılık, tiryakilik.
Inspector.
Müfettiş.
Bent.
Kıvrılmış, bükük.
Sweep.
Süpürme, süpürmek, tarama.
Current deficit.
Cari açık.
Tough.
Zorlu.
Wannabe.
Özenti.
Protest.
Protesto.
Exploit.
Sömürmek, istismar etmek.
Trading.
Ticaret.
Counter.
Tezgah, sayaç.
Massive.
Ağır, yekpare.
Bent.
Kıvrılmış, bükük.
Commonly.
Yaygın olarak.
Christian.
Hristiyan.
Interact.
Etkileşim.
Inspector.
Müfettiş.
Gravity.
Yerçekimi.
Obtain.
Elde etmek, edinmek.
Addiction.
Bağımlılık, tiryakilik.
Retail.
Perakende.
Specialist.
Uzman.
Conduct.
Yönetmek, davranış biçimi.
Intellectual.
Entelektüel.
Bummer.
Hayal kırıklığı yaratan durum.
Current deficit.
Cari açık.
Manufacture.
Üretmek, imal etmek.
Get away.
Uzaklaşmak.
Arms.
Silah, arma, kucak.
Explosive.
Patlayıcı.
Uninterested.
İlgisiz.
Sweep.
Süpürme, süpürmek, tarama.
Genocide.
Soykırım.
Pass up.
Fırsat kaçırmak, geçmek.
Lighting.
Aydınlatma. Zorlu.
Tough.
Özenti.
Wannabe.
Protesto.
Protest.
Sömürmek, istismar etmek.
Exploit.
Ticaret.
Trading.
Tezgah, sayaç.
Counter.
Ağır, yekpare.
Massive.
Kıvrılmış, bükük.
Bent.
Yaygın olarak.
Commonly.
Hristiyan.
Christian.
Etkileşim.
Interact.
Müfettiş.
Inspector.
Yerçekimi.
Gravity.
Elde etmek, edinmek.
Obtain.
Bağımlılık, tiryakilik.
Addiction.
Perakende.
Retail.
Uzman.
Specialist.
Yönetmek, davranış biçimi.
Conduct.
Entelektüel.
Intellectual.
Hayal kırıklığı yaratan durum.
Bummer.
Cari açık.
Current deficit.
Üretmek, imal etmek.
Manufacture.
Uzaklaşmak.
Get away.
Silah, arma, kucak.
Arms.
Patlayıcı.
Explosive.
İlgisiz.
Uninterested.
Süpürme, süpürmek, tarama.
Sweep.
Soykırım.
Genocide.
Fırsat kaçırmak, geçmek.
Pass up.
Aydınlatma.
Lighting.
Yerçekimi.
Gravity.
Süpürme, süpürmek, tarama.
Sweep.
Perakende.
Retail.
Sömürmek, istismar etmek.
Exploit.
Uzman.
Specialist.
Tezgah, sayaç.
Counter.
Elde etmek, edinmek.
Obtain.
Üretmek, imal etmek.
Manufacture.
Özenti.
Wannabe.
Cari açık.
Current deficit.
Protesto.
Protest.
Fırsat kaçırmak, geçmek.
Pass up.
Soykırım.
Genocide.
Silah, arma, kucak.
Arms.
Ticaret.
Trading.
Yaygın olarak.
Commonly.
Aydınlatma.
Lighting.
Etkileşim.
Interact.
Hristiyan.
Christian.
İlgisiz.
Uninterested.
Ağır, yekpare.
Massive.
Müfettiş.
Inspector.
Bağımlılık, tiryakilik.
Addiction.
Yönetmek, davranış biçimi.
Conduct.
Entelektüel.
Intellectual.
Uzaklaşmak.
Get away.
Hayal kırıklığı yaratan durum.
Bummer.
Kıvrılmış, bükük.
Bent.
Patlayıcı.
Explosive.
Zorlu.
Tough.
Hayal kırıklığı yaratan durum.
Bummer.
Aydınlatma.
Lighting.
Yerçekimi.
Gravity.
Süpürme, süpürmek, tarama.
Sweep.
Fırsat kaçırmak, geçmek.
Pass up.
Uzman.
Specialist.
Etkileşim.
Interact.
Ticaret.
Trading.
Uzaklaşmak.
Get away.
Cari açık.
Current deficit.
Protesto.
Protest.
Soykırım.
Genocide.
Kıvrılmış, bükük.
Bent.
Özenti.
Wannabe.
Elde etmek, edinmek.
Obtain.
Tezgah, sayaç.
Counter.
Hristiyan.
Christian.
Ağır, yekpare.
Massive.
Perakende.
Retail.
İlgisiz.
Uninterested.
Üretmek, imal etmek.
Manufacture.
Yönetmek, davranış biçimi.
Conduct.
Entelektüel.
Intellectual.
Yaygın olarak.
Commonly.
Silah, arma, kucak.
Arms.
Bağımlılık, tiryakilik.
Addiction.
Sömürmek, istismar etmek.
Exploit.
Patlayıcı.
Explosive.
Zorlu.
Tough.
Müfettiş.
Inspector.